Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi yaz mevsiminin başlamasıyla birlikte bin beş yüze yakın personelle vektörel mücadele çalışmasına devam ediyor. Halk sağlığını korumak amacıyla kent merkezi ve tüm ilçelerde ilaçlama çalışmaları aralıksız sürüyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin altı yaş grubu kreş ve gündüz bakımevi öğrencileri mezuniyet heyecanı yaşadı. Minikler hazırladıkları gösterilerle ailelerini gururlandırırken keplerini atarak mezuniyetini kutladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Korkuteli Kayabaş Mahallesi'nde hortum ve dolu nedeniyle seraları zarar gören üreticilere sera naylonu yardımında bulundu. Ekonomik şartlar nedeniyle naylon alma imkanlarının olmadığını belirten Korkuteli üreticiler, destek sözünü yerine getiren Başkan Muhittin Böceğ'e teşekkür etti. Antalya Büyükşehir Belediyesi Doğan Hızlan Kütüphanesi tarafından Babalar Günü dolayısıyla Sevgili Babacığım Mektup Atölyesi etkinliği düzenledi. Resim çizerek boyama yapan çocuklara etkinlik sonunda babalarına hediye etmek üzere Kahraman Baba sertifikası verildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl altıncısı düzenlenen En Güzel Bahçe, Balkon, Teras ve Hobi Bahçesi yarışmasının ödül töreni düzenlendi. altı farklı kategoride dereceye giren katılımcılar toplam yüz otuz iki bin T L'lik ödülün sahibi oldu. Antalya Büyükşehir Belediyesi çiftçilerin yüzünü güldürmeye devam ediyor. Döşemealtı Kovanlık Mahallesi'nde yapımına başlanan sulama tesisi projesinde sona gelindi. Yaklaşık yirmi beş kilometre kapalı sistem ağını oluşturan tesis, üç bin yüz elli dekar sulama sahasına sahip olacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi yaz aylarında artan nüfusla içme suyu sorunu yaşayan ilçelerde çalışmalarını sürdürüyor. Kaş, Aklar Mahallesi'nde dört kilometrelik içme suyu şebeke hattı çalışması yapılıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi düzenlediği çocuk şenlikleri ve Müzik Şehrin Kalbinde konserleriyle Finike ve Kumlucalı vatandaşlarla buluştu. Çocuklar doyasıya eğlendi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.